Sisteme kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyoruz. Bizi böyle bir gösterge paneli karşılıyor. Bu gösterge paneli dinamik olarak her deponun bilgilerini canlı olarak sunacak. Şimdilik bunların tamamı biz demo olduğu için öylesine girdiğimiz rakamlar. Ana menüde gösterge, mal kabul işlemleri, mal kabul tabloları, patlatma işlemleri, patbis işlemleri, raporlar, tanımlar ve sabit bilgiler, güncellemeler menüsü var. Burada tanımlar menüsüne girdiğimizde standart tedarikçiler geliyor. 2 sayfa. Yanında depo tanımları var. Bu depo tanımlarını siz ekleyip çıkarabilirsiniz. Tedarikçiye dokunamıyorsunuz. Personel tanımlarını istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Admin panelinde, yani admin olursa bu kullanıcı şurada bir tuş daha çıkacak. Şifresini değiştir diye. Stok tür tanımları var. Bunlar standart emniyetin bildirdiği bir tip. O yüzden onları değiştiremiyoruz. Ölçü birimlerimizi değiştirebilirsiniz. Vardiya tanımlarınızı kendiniz tanımlayabilirsiniz. Şimdi bundan sonra düzenle dediğinizde bakın geri geliyor. Kaydet deyip güncelleyip geri dönebiliyorsunuz. Sabit bilgilerimiz var. Bu da yine admin tarafından, admin kullanıcısı tarafından düzenlenebiliyor. Başkası sadece görebiliyor. Güncelleme olursa burada bu sayfada güncellemeleri yer alacak. Raporlar kısmımız şimdilik herhangi bir işlemimiz olmadığı için boş. Şöyle yapalım. Mal kabul tablosuna bir bakalım. Hiçbir şeyimiz yok. Şimdi yeni bir mal tablosu indirip şey yapmak için şurada mesela mal kabul yapacağız. Örnek mal kabul dosyamız var. İndirebilirsiniz. Şöyle indiriyoruz. Demin indirmiştim ben, bir daha indirdim. Fark etmez. Burada onu seçiyoruz. İşte irsaliye numaramızı, irsaliye faturamızı, işte önemli değil. Mesela burada bir işte 124 65 05 bilmem kaç diye bir irsaliye numarası. Bu emniyetimin hazırladığı tezkere numarası. İşte buraya da bir şöyle garip garip numaralar yapalım. Ve dosyayı yükle sonraki ekran dediğimizde bize XML'in içindeki verileri gruplandırmış halde getirecek. Bakın şu anda backend'e gönderiyor. Yani sunucuya gönderdi bizim yaptığımız XML işlemlerini. Burada gruplandırdı ve o XML'in içinde şu kadar ürün var diyerek toplama dedi. Toplam ağırlığı getirdi. Bunun içinde kontrol yapabilirsiniz. Şu XML'in içinde şu malzeme varmış mı yokmuş mu diye. Hemen burada ben deminki XML dosyamı açarak herhangi bir şeyi şurada mesela bir poşet görebiliyorum ben. Poşeti buradan kopyaladım ve yapıştırdığımda bakın poşetin içeriğini getiriyor. Poşet barkodu dedi zaten. İçinden herhangi bir ürün barkodu okuttuğumda şöyle, bu da üründür deyip bana o ürünü getiriyor.
Sonraki ekran dediğimizde bizim bu ürünlerimizi veya malzemelerimizi hangi depoya atacağımızı gösteriyor. İsterseniz farklı depolara da atabilirsiniz ama farklı depolara attığınızda patlayıcı patlatma işlemi yaptığınızda o depo seçimini yapmak zorundasınız. Sonraki ekran dediğimizde bakın burada bize diyor ki tüm kontroller tamamsa veriyi kaydediniz. Veriyi onaylayın ve kaydedin dediğimizde veri tabanımıza işlenmiş olacak bu. Bu mal kabulünü biz veriyi onaylayın ve kaydedin dediğimizde bekliyoruz ve verilerimiz sunucuya aktarılıyor ve başarılı bir şekilde eklendi. Buraya gelip baktığımızda mal kabul tablolarına veri göster deyip Elma Barut Fabrikası'ndan gelen ürünlerimizi biz burada rahat rahat görebiliyoruz. Ürün çok olunca arkadaşlar bakın 3000 tane ürün var burada. Yani 3325 tane, bu bekleme birkaç saniyelik bekleme çok değil. O yüzden sıkıntı değil. Burada patlatma işlemlerine geçiyoruz. Mal kabulümüz olduğuna göre patlatma işlemlerimiz. İşte ateşleyici Ahmet'i seçtik. Vardiyamız şu vardiya olsun. Depomuz ana yazı depo olsun. Kayıt tarihimiz de bu olsun. Kaydet dediğimizde bize diyor ki böyle bir ateş işi var, atım işi var. Kaydetmek istiyor musun? Evet, oluşturduk. Şimdi mal kabul tablosundan veri göster. Burada biz bir tane şu ürünü alalım. Patlatma işi. Okut ve barkod bilgisini getir dediğimde bana 200 gramlık bir şeyi ekletti. Bunu eklettikten sonra ben elimde hali hazırda şey olmadığı için şuradan o dosyayı bir okuyacağım arkadaşlar. İçinden bir de şuradan bir tane kapsül olsun. Okuttum. Dedi ki elektrikli kapsül ekledim. Sonraki adıma geçtim. İade yok. Atım işlemini bitir. Bunlar kullanıldı arkadaşım dedik ve atım işlemini tamamla dediğimizde bize kilit ekranı yapıyor. Yani bu ateşleme işlemini artık kilitliyor çünkü bunda herhangi bir işlem kalmadı oluyor. Haliyle otomatik olarak bu işlem bizim PATBİS işlemimize dönüşecek. Atım işlemini tamamla dediğimde bu kayıt kilitlendi dedi. Bu işleme artık müdahale ettirmiyor. PATBİS işlemlerine geldiğimizde bakın burada şunlar var. Artık bununla ilgili işlem yapabilirsin diyor. Mal kabul işlemi var. Bakın patlatma işlemi tablosundan o gitti zaten kilitlendiği için. PATBİS işlemine giriyoruz. PATBİS dosyasını indir dediğimizde bize ateşleyici Ahmet'in böyle iki tane ürününü patlattığına dair ya da kullandığına dair TXT dosyamız geliyor. Bu TXT dosyamızı biz emniyetin sistemine upload ediyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar.
Sistem bu. Bunu kapat, bunu indirdik. Mesela emniyetin verisine yükledik. Kapat dediğimizde bu patlatma işlemini kaydını kapatacaksınız. Onaylıyor musunuz? Evet, onayladım ve kayıt kapanmıştır. Artık kapalı patbis tablolarında duracak bu. Ve bunu hiçbir şekilde geriye getirip müdahale edip içini silemiyorsunuz. Sadece görüntüleyebilirsiniz. O da sorun değil. Sistem böyle çalışıyor arkadaşlar. Yani şey yok, zor bir tarafı yok. Burada mesela Mühendis Zafer diyor. Buna tıkladığınızda bir kendi sayfasına geliyor. Kendi sayfasında mevcut şifrelerini değiştirebilir. Yeni şifreyi yapabilir. Artı admin kullanıcısıyla girerseniz size fazladan yetkilendirme işlemleri diye bir sayfa getirir. Burada arkadaşları direkt yetkilendirebilirsiniz. Burada da personel tanımlarında şifre değiştir var. Bakın diğer ekranda normal mühendis olduğu için bu mühendis arkadaşımız buradaki şifre değiştir butonunu görmüyor. Ama ben başka browser'da açtım ve admin bunun şifresini doğrudan değiştirebiliyor. Mesela ateşleyici Ahmet'in şifresini değiştirmek için yeni şifre, yeni şifre deyip şifre değiştir dediğinizde otomatik olarak o arkadaşın yeni şifresi kaydolmuş oluyor. Mantık bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.